Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Free Fire bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün 2 vs 1 girdim arkadaşlar Kalahari. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar bugün benim değil de turnuva var. Free Fire Mount Clash turnuvalarına siz de katılmayı unutmayın. Çok güzel ödüller var. Çok güzel. Bence hiç kaçırmadan zaten oluyor. Gam Fitri diye bir şey var. İsmini ben tam söyleyemiyorum. Orada kayıt şeyleri veriliyor. Discord adresinden var. Discord adresleri Game Fitri'nin. Oradan kayıt olabiliyorsunuz. Instagram sayfasında da var. Game Fitri yazın çıkar zaten. Kayıt olun. Kazanana 1000 elmas, 500 5000 elmas falan veriyorlar. 5000 mi lan? 500 miydi? 500, 5000, 1000, 1000, 1000, 5000 gibi elmaslar veriyorlar. Allah'ım unuttum. Bence siz de kaçırmadan bu fırsatlara, etkinliğe katılın. Ben her zaman katılıyorum. Bugün de var saat 4'te. Her cumartesi pazar saat 4'te oluyor bu turnuvalar arkadaşlar. Ve çok güzel kapışmalı bir turnuva oluyor. Çok sağlam oyuncular falan oluyor. Bazı YouTuber'lar kadar mesela Muazzam Usta falan da bazen katılıyor. MRCO falan hep katılabiliyor mesela arkadaşlar. Onlar hep oluyor genellikle turnuvalarda. Bu hafta var mı bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi videoyu beğenip kanalıma abone olun. Dediğim gibi o turnuvaya da katılmayı unutmayın bence. Çok güzel bir turnuva. Zevkli ve ödüllü, bayağı bir elmas ödülünü elmas kazanıp dilediğiniz her şeyi alabilirsiniz mağazadan. Şimdi bura bir arkadaşlar atladı. 2 vs 1 zorlayacaklar ya. Aha. Apo. Apo, Apo ne yapıyorsun? Karton Apo. Aa, senin arkadaşın... Ana geldi. Bu iki takımı da yemiş olduk. Geçmiş olsun Apo.
Çıldıracağım. Yakın silahım yok. Oy apo, oy apo. Yedin sen headshot'ı vay apo. Aklın uçtu vay apo. Hareket yapmıyorum arkadaşlar. Türk kardeşlerim olduğu için seviyorlar. Eyvallah. Baya güzel sağlam oyuncular var ha. Şurada basalım bunu. İki kille mi devam edeceğim? Ya nereye gidiyoruz tabii ki de. En çok adamların atladığı yere gidiyoruz şu an. Biliyor musun? Gideceğim şu an. Ama yakın silahım çok kötü. 1187 ver lan lütfen la. MP40 ver la. Adamlar yakında vallahi alırlar beni. Sürekli de uzak oynamak istemem. Sayın Free Fire Garena. Bu arada arkadaşlar oyuna kara delik gelecek. Kara delik şöyle. Ben de Ayhan Aygün'den duydum. Ayhan abi yayında söylemişti. Mesela Pochinki'de adamları bitirdiniz, sıkıldınız, gitmek istiyorsunuz. Araç falan yok. O kara deliğe geçiyorsunuz. Otomatik yani sizi direkt PK ışınlıyor. Öyle bir delik gelecek. Bence iyi olacak ya. Ama var ya oradan sürekli böyle adam çıkıp sizi vurursa çok sinir olun. Sinir. Bu şey bu videoda konuşmayı unuttum AQ. Bu işte çok sinir olursun var ya böyle düşünsenize derecede adam çıkıyorsun oradan vuruyor. <gasps> Elmas ikisin. Ay vallahi ben var ya sinirimden ölürüm. O kara deliği var ya. Küfür ederim o kara deliğe. Ama bence bir yandan iyi bir yandan kötü yanı da var işte arkadaşlar. Bilmiyorum. Bir sonraki güncellemede biliyorsunuz 12 Aralık'ta dereceler alta inecek, düşecekmiş. Düşecek. Ben altın ilk 3 olacağım arkadaşlar. Ama bu sezondan sonra kahraman olacağım arkadaşlar. İlk defa sizlerle beraber belki çıkarım. Kahramana doğru çıkıyoruz. Videoları gelebilir. Kahraman olacağım inşallah bu sezon. Kahraman olmak zor arkadaşlar ya ama ben biraz zorlayacağım yine. Hop. Ana adamlar sıkıyormuş. Buralarda adam var. Selam. Hayır.
Sadakat. Adam var. Dur. Adam adam adam. Gördüm arkadaşlar, sıkmayacağım bir dakika. Kesin sıkılır. Buraya doğru mu geliyorsun lan? Bunu da lobiye önlemiş olduk. Adamda A200 seviyesi bir şey diye bir şey yok. Oğlum insan mayın sesini duymaz mı? Vallahi. Bu arada arkadaşlar oyun araba deseni falan kaykay deseni verdi. Aldınız mı? Yorumlara yazın bakalım. Ben ikisini aldım. Araba deseni bayağı iyi, güzel. Sevdim bence, güzel bir desen verdi. Garena bu hafta işler yapıyor ya. Ya zaten tüm YouTuber'lar falan söylüyor. Garena'nın en sevilen özelliği arkadaşlar etkinlikleri, bir de efektleri çok güzel. Bak farkında değil misiniz bilmiyorum ama bayağı güzel efektleri falan olabiliyor. Şimdi ben yani nereye gidebilirim ki başka? Ana. Korktum lan. Geri geri gidip gidip gidiyorum. Adamlar bir sıkacak. M787 buluyorum var ya. Win win o adam yoksa beni alırdı da. M14'ü güzel kullandı adam. AVM. Groza. PUBG'deki. Bu arada PUBG videoları da gelebilir. Aa, paraşütüm yok muydu? Planör yokmuş. Lan.
O ne lan? Arkadaşlar adam yok. Allah seni. Şimdi nereye gidiyorum? Buraya mı gideceğim? Motosiklet bile yok. Gardiyan altı 2 bomba. Bir önceki videoda arkadaşlar adamı 2 defa bayılttım. Sonra beni öldürdüler. Çok sinirlendim var ya. Bomba bombayla bayılttım bir kere. Bir takım karşımıza çıkarsa Cafer oluruz. Kilo kilo bez getirin. Eğer alsak bile ne var ya, MP40 bulursam bir de biraz plazma silah bir gıdım alırız. Wow'a doğru koşuyorum ama wow benden kaçıyor. Gel buraya. Bunu uçacağım. Bak bundan sonra size göre sigara filan uçuyor yıldızlara müptezel falan. <laughs> Ha, dışın. Kastı. Kasma bak. Avuk. Sayın Garena. Ben adam bulamıyorum. Selamun aleyküm. Ne ne. Aleyküm selam yapacaklar. Selamun aleyküm abi. <gasps> Allah razı olsun. Allah razı olsun. Bana verdiğin yakın silah. MP40. MP40 mı Thomas mı? MP40 kullanmayacağım ya bu tur. Thomas kullanasım geldi. Tom Banson ya Thomas. Edison. Oho baba ne yapıyorsun? Toplu katliam. Yemin et toplu katliam yapmayın bak. Ben siz adamlar vuruyorsunuz. Ben videodayım, ayıp değil mi ki sana ne? Ana. Seni var ya seni. Sen tüm adamları yedin. Sen bir ölümü hak ettin. Ana. Bak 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 bak. Bak. Burada. Ana. Adam bot değil.
King James lobby'de selam. İti geldi. Sen de King'in yanına gidebilirsin. King çok beklemesin. Evet, son iki kişi win geliyor alt kill'le. Ananı. 1 vs 1 kaldık. Irzı kırık. Irzı kırık İlyas. Aga güzel bir son yakışırdı ya. Of ya. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.